Merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Görsel programlama final ödevinin kod kısmını bitirdik. Şimdi çalıştırma kısmına geldik. Önce dizayndan başlayalım. Bu araçlar, plaka, renk, model, yıl, ekle, sil, güncelle var. Müşteriler ad, soyad, adres, telefon numarası, ekle, sil, güncelle. Hizmetler, müşteri adı, soyadı, araç, giriş saati, çıkış saati, abonelik tipi, ücret, ekle, sil, güncelle var. Buraya üç tane koydum ki diğer yerlerden çekeceğiz. Buraya veri çekeceğiz. Abonelik, abonelik tipi var. Abonelik başlangıç zamanı, abonelik bitiş zamanı, ekle, sil, güncelle var. Tasarım kısmı bu şekilde. Pek bir tasarım yapmadım. Şimdi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Geçiş yapabiliyorsunuz burada. Tablo koydum. Mesela araçlardan başlayalım. Plaka otuz dört F X yetmiş beş, renk mavi olsun. Model B M W diyelim. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz. Ekle dedim. Bakın mesaj kutusuyla eklendi diye şey getirdi buraya. Mesaj getirdi. Araç plaka, renk, model, yıl. Görüyorsunuz aşağıya geldi hepsi. Şimdi müşterilere geldim. Müşteri ekleyelim. İsim Ali Kerem Kutlu diyelim. Adres İstanbul. Telefon numarasına bir iki üç diyelim. Ekle dedik. Bakın bu da eklendi. Müşteri adı soyadı, müşteri adres, müşteri telefon numarası. Hizmetlere geldik. Bakın buraya üç tane koymamızın sebebi buydu. Bu iki yerden veri alacağız. Mesela araç plakaya tıkladım. Araç buymuş. Yani bu araç üzerinde işlem yapacağız şimdi. Müşteri adı soyadı. Ali Kerem'e tıkladım. Buraya geldi.
Giriş saati mesela on iki çift sıfırda giriş yaptı. Çıkış saati de on iki on beş. Abonelik tipi buraya yıllık diyelim mesela. Yıllık abonesi var. Ücret ücret iki yüz elli lira. Bunu ekle dedik. Bakın gördüğünüz gibi eklendi. Ücret. Bunu güncelle dediğim için böyle saçma sapan bir şey oldu. Yıllık. Aboneliklere geldik. Abonelik tipi. Yıllık abone. Başlangıç tarihi bir pardon sıfır bir sıfır bir iki bin dedim. Bitiş tarihi de sıfır bir sıfır bir iki bin bir. Ekle dedim. Geldi. Hizmetlere geri gelelim. Bunu silelim. Buraları da silelim. Şimdi buradan plakayı aldık. Buradan ismi aldık. Yıllık abone, buradan tekrar gelelim. Yıllık ücret yirmi. Giriş saati sıfır bir sıfır bir iki bin on iki çift sıfırda geçsin. Çıkış saati de sıfır bir sıfır bir iki bin bir on iki çift sıfırda çıksın. Tam bir yıl kalsın. Bunu ekle dedim. Bakın eklendi. Ücret yirmi. Abonelik tipi yıllık. Ali Kerem Kutlu. Aracın da plakası burada. Şimdi güncelle butonunu göstereyim. Mesela bu maviyi kırmızıyla güncelleyelim. Kırmızı. Güncelle dedim. Güncellemedi. Evet. Plakada diyelim. Şöyle yirmi beş.
Az önce niye yapamadık? Kırmızı. Evet, çünkü rengi seçmişim. I D'den güncelleyecekmişiz. Şu son kez yılda da göstereyim. iki bin dedim. Güncelle dedim. Bakın iki bin oldu. Müşteriler bunlar da aynı şekilde. bir, iki, üçü mesela on beş yapalım. Güncelle dedik. Bakın müşteri telefonu güncellendi. Hizmetler, ücret elli dedim. Güncelle dedim. Neresi güncellendi? Burayı güncelleyemedi. yirmi beş desek. Burayı tam yapamamışım galiba. Neyse, abonelik diyelim. Abonelik tipi yıllık, mesela bunu aylık olarak değiştirelim. Aylık. Güncelle dedim. Buradan seçmem mi lazım acaba? Seçmem lazımmış. Seçmediğim için güncellemiyormuş. Yani ücret. Bunu elli beş yaptım. Bunu seçtim. Güncelle dedim. Burada bir hata var ama çözemedim. Database'i göstereyim. Bakın geldi buraya. Abonelik bunu değiştirdiğimiz için abonelikler, abone tipi yıllık, yıllık, güncelle, heh, yıllık olarak geldi. Kapatıp tekrar açıyoruz. Bakın yıllık olarak geldi buraya. Mesela bunun altına bir tane daha ekleyelim. sıfır bir sıfır iki iki bin iki sıfır bir sıfır iki iki bin yüz. Bunu da aylık diyelim. Ekle dedim. Bakın geldi burada aylık. Burayı kapatıyorum. Yeniden açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi database'e işlendi. Aynıları buralarda da var. Bunu kapat.
Bakın kırmızı B M W plakası da burada. Kendisi burada. Evet, video on dakikayı geçtiği için otomatik durduruyor. Devam ediyoruz. Başka neyi gösterebilirim? Hizmeti göstereyim. Hizmet de bu şekil. Araç giriş, araç çıkış, ücret yirmi lira. Abonelik tipi biraz kaymış. Niye böyle oldu bilmiyorum. Plaka da kaymış. Müşteri. Müşteri ad soyad Ali Kerem Kutlu. Müşteri adresi İstanbul. Telefon numarası on beş. Müşteri. Tabi tane daha ekleyelim. Mahmut diyelim. Adana olsun. Numarası da yirmi olsun mesela. Ekle dedim. Bunu kapatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Bunu Mersin olarak güncelleyelim. Güncelle dedim. Bakın Mersin oldu. Şimdi bu Adana Mersin olacak. Bakın Mersin oldu arkadaşlar. Şimdi sil butonunu da gösterelim. Bunu seçtim, sil dedim. Bunu seçtim, sil dedim. Şu an buranın boş olması lazım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Boş. Evet, tasarım kısmı bu şekilde.